Evet, herkese merhabalar. Şimdi Songül Arıman'ın başlattığı bir akım var biliyorsunuz. İyilik yap, iyilik bul akımı. Bunun için ben de neler yapabilirim? Acaba bunun için neler mümkün diye düşünüyordum. Aslında tam da bu zamanda ne oldu biliyor musunuz? Yaşlı bir teyzenin elinde böyle poşetlerle böyle dinlene dinlene evine doğru gittiğini gördüm. Şimdi benim de ağır taşımam sıkıntılı, rahatsızlığımdan ötürü. Ona rağmen o anki böyle hani insani duygularla koşup teyzenin elindekileri aldım ve onu evine kadar eşlik ettim. Tabii sonradan öğrendim ki teyzemizin 3 çocuğu var. 3 çocuğundan da 7 tane torunu var. Ama tek başına bırakılmış. Halbuki çocukların evi de o kadar yakın ki, o kadar yakın bir yerde olmasına rağmen iki büklüm böyle tek başına ihtiyaçlarını halletmeye çalışıyor. O an şunu düşündüm. Hepimiz bir gün yaşlanacağız. Neden yaşlarımızı bu kadar yalnız bırakıyoruz, tek başlarına bırakıyoruz, öyle değil mi? Oradan çıktığımda böyle içimde güzel bir duygu ama bir o kadar garip, bir o kadar buruk ama bir huzur vardı. Evime doğru gelirken de şimdi Songül'ün başlattığı bu akımı düşündüm. Bu teyzenin hayatıma ben bu akımı sürekli düşündüğüm için çekim yasasıyla hayatıma çektiğimi fark ettim. Bir kez daha teşekkür ettim ve bunun geri dönüşümü olacak dedim kendi kendime. Ne oldu biliyor musunuz? Aradan birkaç gün geçti ki Antalya'dan bir takipçim bana bu harika, güzel kolyeyi göndermiş. O kadar güzel bir kolye ki ve içine de bazı bilgileri paylaşmış. Bu kolyenin adı Melek Çağıran Kolye olarak biliniyormuş. Ve bu kolye eski Maya uygarlığının bir geleneğiymiş. Bu kolyenin bu dönemdeki adı Bola imiş. Şimdi Bola anne ve doğmamış çocuğa mutluluk, sağlık, refah getiriyormuş. Bebek bekleyen bütün böyle anne adaylarının bu kolyeyi kullanımında hem kendisinin hem de bebeğinin bir tür terapi uygulayarak rahatlayacak olan ve bazı da tehlikelere ve hastalıklardan da koruyacakmış. Yani her halükarda rahat bir hamilelik, başarılı bir doğum için katkıda bulunulurmuş eski Maya uygarlığının inancına göre. Ve o an biliyor musunuz kanım çekildi. Çünkü bu kolye bana gelmeden 3 gün önce babaanne olacağımı öğrendim. Gelinimin hamileliğini öğrendim. Yapılan bir iyiliğin sadece sizin değil, sizinle beraber etrafınızdaki herkese ışık ışık, halka halka inanın yayıldığını bir kez daha tanık oldum.
Ve bu ürün tamamen çelikten yapılan ve 3 değişik figürle de tamamlanmış harika ve estetik bir parça. Yani gümüşe alerjisi olan veya ne bileyim bazı maddelere alerjisi olanların da çok rahat kullanabileceği bir parça aslında. Ve Antalya'da kapalı yolda bulunan by_otantik mağazasının işletmecisi sevgili Büşra'dan geldi bu hediye bana. Kendisini hiç tanımıyorum ama bir gün onu tanımayı çok isterim. Sevgili Büşra, sana sonsuz teşekkürler. Hem güzel kalbin için hem de farkında bile olmadan çok güzel bir noktaya dokunduğun için. Biliyorum ki bu güzel akımın sen de bir parçası oldun. Senden gelecek mucizeleri de Songül Arıman'ı ve beni de etiketleyerek paylaşırsan bizlere ve birçok kişiye de ışık olabilirsin. İyilik yap, iyilik bul.